Efendim, Türkiye'nin ilk ve tek şirket evliliği sitesi açıldı. Bundan böyle şirketini ortak arayan ya da sermaye temin etmek isteyen KOBİ'ler şirket ortağım sayesinde internet üzerinden önemli adımlar atabilecek.
Artık şirketler internet üzerinden evlendirilecek.
Şirket evliliği büyümek isteyen, finansını arttırmak isteyen, kapitale, sermayeye ulaşmak isteyen KOBİ'lerin, yeni pazar isteyen KOBİ'lerin, ihracat isteyen KOBİ'lerin, işte yeni teknoloji isteyen KOBİ'lerin, yeni modern yönetim tekniklerine ulaşmak isteyen KOBİ'lerin büyümek için ulaşabileceği en güzel yol bu.
Şirket Ortağım portalı birleşme ve evliliklerden ücret talep etmiyor.
Bu evliliklerden, bu birleşmelerden, bu satın almalardan sektöre burada ters bir yaklaşım var. Bence de yine hayırlı bir yaklaşım. Evliliklerden komisyon falan talep etmiyoruz.
Bu fikrin sahibi ve uygulayıcısı Mehmet Buldurgan'a göre anlaşma yapacak tarafların en çok dikkat etmesi gereken nokta açık ve şeffaf olmak.
Masaya beraber oturacaklar. Her şeyi açık baştan konuşacaklar. Yani daha sonra bir şey söylemeyecekler. Baştan konuşacaklar. Onu da kağıda dökecekler.
6 ay önce açılan siteye şimdiden 1000'in üzerinde KOBİ, yatırımcı ve danışman üye oldu.